bin dokuz yüz altmış beşten bu yana farklı alanlardaki yatırımlarıyla bugün motorlu taşıtlar, inşaat ve mühendislik, üst yapı üretim, pazarlama ve dış ticaret alanlarında müşterilerin her türlü ihtiyaçlarına uygun çözümler sunan ve önemli markalardan birinin Türkiye bayisi olan bir firmayı getiriyoruz şimdi de ekranlarınıza. Tarsus'ta savunma sanayi araçlarıyla otomotiv ve lojistik sektöründe onaylı Daimler üst yapı üreticisi olarak seksen bin metrekarelik kapalı alanda faaliyet gösteren firmanın genel müdürü Cengiz Adak'ı tanıyor, firmayla ilgili bilgileri kendisinden dinliyoruz.
Efendim turumuza hiç hız kesmeden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sizlere Mersin Tarsus'tan sesleniyorum. Koluman Otomotiv Endüstri Anonim Şirketi'ndeyiz. Yanımızda Genel Müdür Cengiz Adak var. Cengiz Bey, öncelikle teşekkür ediyorum bizi ağırladığınız için.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Tabii ki işlerden bahsedeceğiz ama öncesinde Cengiz Adak kimdir? Bize biraz kendinizi tanıtabilir misiniz?
İlk orta lise öğrenimimi Mersin'de tamamladım. Daha sonra İstanbul Teknik Üniversitesi'nde yüksek öğrenimi tamamladıktan sonra yurt dışında Almanya master eğitimi sonrası Aksaray ilinde yirmi beş yıl otomotiv sektöründe çalıştım. Daha sonra üç yıl Japonya'da yine bir otomotiv firmasında görev yaptıktan sonra doğduğum şehre dönme kararı aldım. Ve iki bin on dokuz yılından beri Koluman Otomotiv Endüstri Anonim Şirketi'nin genel müdürü olarak görev yapıyorum.
Hangi sektörlerde faaliyet gösteriyorsunuz?
Ağırlıklı olarak otomotiv e, sektörü, otomotiv sanayinde e, tabii ki taşımacılık, lojistik, ürünlerimize bakacak olursak bunlardan bir tanesi özellikle trailer grubu, ikincisi yol süpürgeleri, üçüncüsü beton pompaları ve savunma sanayi tabii ki.
Peki yakın dönemde farklı bir projeniz var mı? Vizyonunuz ve misyonunuzdan biraz bahseder misiniz?
Özellikle Koluman Otomotiv kendi markasıyla ürünlerini son on yılda sürekli geliştirerek pazarda da önemli bir yer almakta. Yanı sıra sadece yurt içi piyasası değil, fokusu, vizyonu otomotiv sanayinde global bir oyuncu olmak. Bu çerçevede de aynı zamanda ihracat pazarlarında özellikle e, mevcut konumunu sürekli arttırma üzerine kurulmuştur. E, son yıllarda Rusya başta olmak üzere Uzak Doğu'da Kore pazarındayız. Cezayir yeni bir pazar olarak son iki yıldır dikkat çekiyor. Afrika bu sayede. Şu anda önümüzde İsrail pazarı var. Orayla da çalışıyoruz. Japonya ve Amerika'da önümüzdeki günlerde inşallah portföyümüze katacağımız pazarlar arasında.
Peki Cengiz Bey, genel olarak baktığımızda ithalat ve ihracat konusunda kaç ülkeyle çalışmalar yürütüyorsunuz?
Tedarik etmiş olduğumuz ürünlerin ham maddeleri e, el verdiğince yurt içinden temin etmeye çalışıyoruz. Ancak e, yurt dışından da e, ithal ettiğimiz e, birçok parça var. E, aşağı yukarı ürünlerimizi ihraç ettiğimiz ona yakın ülke varken e, ithal ettiğimizde yaklaşık bir o kadar. Bir ürünümüzü örnek alacak olursak bunu sürekli yerleştirme konusunda e, gayret ediyoruz. Örneğin beton pompası ürünümüzün yüzde yetmişini şu anda yerli yapıyor durumdayız. Bunu sürekli geliştirmeye devam edeceğiz.
Peki Cengiz Bey, yakın zamanda projeleriniz var mıdır? Vizyon ve misyonunuzdan bize bahseder misiniz?
Koluman Otomotiv Endüstri Anonim Şirketi'ne son altı yılda yetmiş milyon avronun üzerinde yatırım yaptı. Bunu neden yaptı? Altyapısı güçlü olan bir şirket haline gelip yurt dışındaki pazarlara e, global düzeyde rekabet etme amacıyla bu yapıldı. Bu yatırımlar neleri içeriyor? Yeni modern bir boyahaneyi içeriyor. Yeni modern e, kaynak robotlarını içeriyor. Endüstri dört sıfıra uyumlu e, teknolojileri içeriyor. Bu sayede de e, bununla birlikte yurt dışında Uzak Doğu pazarında örneğin Kore'ye ihracat yapar duruma geldik. Rusya, Balkanlarda, Belarus, Ukrayna gibi ülkelere ihracat yapar duruma geldik. En önemli vizyon da e, global oyuncu olmak, otomotiv sektöründe, sanayisinde e, üretici olmak. Teşekkür ederim.
Şimdi de bin dokuz yüz altmış beşten bu yana emin adımlarla yürüyerek bugünkü başarısına ulaşan firmanın satın alma ve B iki B müdürü Burak Kaan Saltık'ı tanıyor ve firmayla ilgili diğer bilgileri dinliyoruz kendisinden.
Efendim Cengiz Bey'e teşekkür ettik. Satın alma ve B iki B müdürümüz Burak Kaan Saltık'la sohbetimiz hiç hız kesmeden devam ediyor. Burak Bey, öncelikle size de teşekkür ediyoruz bizi ağırladığınız için.
Biz de sizi ağırlamaktan çok memnunuz.
Sağ olun efendim. Burak Bey, tabii ki sizde de, e, işlerden bahsedeceğiz ama Burak Kaan Saltık kimdir? Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki ben iki bin on yılında makine mühendisliğinden mezun oldum. Sonrasında dil eğitimi almak ve de stajlarımı yapmak için bir buçuk sene kadar Almanya'daydım.
E, onun sonrasında iş hayatına e, Amerika'da devam ettim. Yine otomotiv sektöründe. E, bir, bir buçuk sene kadar daha orada çalıştıktan sonra e, geri döndüm. İlk olarak motorlu araçlar tarafında, satış sonrası servis tarafında bir proje yürüttüm. E, bu iki senelik projenin ardından tekrar bir eğitim hayatı için Amerika'ya bir süre gittim. Ve sonrasında da e, nihai dönüş olarak iki bin on dokuz yılında Türkiye'ye geldim ve Mersin'de otomotiv endüstri fabrikamızda çalışmaya başladım.
Peki şu anki sizin konum ve görevinizi öğrenebilir miyim?
Şu anda satın alma ve B iki B müdürü olarak görev alıyorum. E, aynı zamanda e, şirketimizin, şirketimiz bir aile şirketidir. E, bin dokuz yüz altmış beş yılında tamamen yerli sermaye ile Ankara'da kurulmuş bir şirkettir. E, ben de ailenin üçüncü jenerasyonu olarak üretim tarafındaki, e, bu iş kolumuzda otomotiv sektöründe devam ettiriyorum bunu. E, Mersin Tarsus fabrikamızda.
Peki şimdi üçüncü kuşak olarak şirketin özgeçmişinden biraz daha detaylı bilgi alabilir miyim?
Tabii ki Ankara'da kurulmuş bir şirkettir bin dokuz yüz altmış beş yılında. Daha çok, e, ticari tarafta satış ve satış sonrası servis tarafında faaliyet gösteren bir şirket olarak yaşamına başlamıştır. Zaman içerisinde, e, vizyonumuz gereği imalat sanayine yönelerek, e, burada ciddi yatırımlar yaparak, e, üretim tarafına bir geçiş yapmıştır ve de yirmi senelik, e, üretim sanayinde bir geçmişimiz var. Mersin Tarsus'ta bulunan fabrikamıza ciddi bir yatırım yaptık, yeni bir fabrika kurduk ya da burada çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Peki ileriye dönük hedefleriniz nelerdir Burak Bey?
İleriye dönük, e, ben üçüncü jenerasyon olarak tabii ki çok heyecanlıyım çünkü ciddi bir, e, yatırım yapılmış durumda ve beklentilerimiz çok üst düzeyde. Burada hem savunma sanayinde hem de aynı zamanda, e, ticari tarafta üst yapı ve trailer sektöründe çeşitli projelerimiz bulunmakta. E, her gün yeni know-how'lar ekliyoruz üstümüze farklı projelerde. E, on altıdan fazla ülkeye ihracat gerçekleştiriyoruz. Biz iki bin yirmi beşe kadar bir projeksiyon gerçekleştirdik. Vizyonumuz gereği iki bin yirmi beşte ihracat yaptığımız ülkeleri otuzun üstlerine çıkarıp, e, yeni projelerde aktif hale gelmek istiyoruz. Aynı zamanda savunma sanayinde de önemli bir, e, rol almak istiyoruz. E, hem ülkemize faydalı olmak hem de kendimizi geliştirmek için bunu da önemli görüyoruz.
Burak Bey, gördüğümüz kadarıyla büyük bir operasyon var. E, bu çalışmaları ekip olarak kaç kişiyle yürütüyorsunuz?
Evet, e, şu an işte Mersin Tarsus'taki fabrikamızda bulunuyoruz.
Üretim olarak sadece burada yedi yüz aşkın personelle bu işi idare ediyoruz. Bunun dört yüz elli kadarı mavi yaka, kalanı ise iki yüz elli de beyaz yakamız mevcut. Ama biz Türkiye'de dört bölgeye yayılmış şekilde operasyonlarımızı sürdürüyoruz. İstanbul, Ankara, Mersin ve Antep olarak. Totalde ise bin iki yüz elliyi aşkın kişiyle beraber tüm çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz.
Burak Bey, çok teşekkür ediyoruz hoş sohbetiniz ve güler yüzünüz için.
Biz teşekkür ederiz. Burada bizi tanıtımımıza yardımcı olduğunuz ve buradan harcanan emeği herkesin tarafından görülmesini sağladığınız için bizler de tekrar teşekkür ederiz.
Başarı yolundaki hedefleriniz daim olsun efendim. Sevgili izleyicilerimiz, Burak Bey ve Cengiz Bey bize çok değerli bilgiler verdiler. Kendilerine tekrar teşekkürlerimizi sunuyoruz. Biz ise turumuza hiç hız kesmeden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sıradaki durağımız neresi mi? İzleyip görelim efendim.